Mensupları, sevgili ilçe başkanımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün beş Aralık iki bin yirmi üç, çok özel bir gün. Çünkü bundan tam seksen dokuz yıl önce beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte ikinci Genel Başkanımız, Başbakan rahmetli İsmet İnönü tam yüz doksan bir milletvekilinin imzası ile anayasa ve seçim kanununda değişiklik yapan bir teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriyor. Akabinde o dönemde mecliste üç yüz on yedi milletvekili var. Ancak o oturuma iki yüz elli sekiz milletvekili katılıyor ve oy birliği ile anayasanın, anayasamızın onuncu ve on birinci maddeleri değiştiriliyor. Ve bunun sonucunda bundan tam seksen dokuz yıl önce beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan kadınlara yirmi iki yaşında seçme hakkı ve otuz yaşını dolduran kadınlara da seçilme hakkı veriliyor. Bu nedenle beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört tarihi ve sonrasında yaşadığımız tüm beş Aralıklar biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan kadınlar, Atatürk'ün çağdaş ülkesinde yaşayan kadınlar için son derece kutlu, onurlu bir gün ve ben bugün bu uğurlu günde, hepimiz için çok kıymetli günde Eskişehir Tepebaşı ilçemize belediye başkan adaylık başvurusunda bulunduğum için ayrıca büyük mutluluk duyuyorum. Ve bakalım devamına, aslında bin dokuz yüz otuzlu yıllar Türkiye Cumhuriyeti'nde kadın yılları, kadın devrimlerinin yapıldığı yıllar. bin dokuz yüz otuz yılında kadınlara yerel seçimlere katılma, aday olabilme hakkı veriliyor. Ardından kadınlara e, muhtarlık, köy muhtarlıklarında muhtar olabilme ve ihtiyar meclisi üyelerine aday olabilme, seçilme hakkı veriliyor. Tabii bin dokuz yüz otuz dört yılına gelindiğinde kadınların seçimde oy kullanma hakkının alınması, böyle bir yasanın yasalaşması ve aynı zamanda tabii milletvekili adayı olabilme, e, hakkına kadınların sahip olması çok büyük adımlar. Neden çok büyük adımlar? Çünkü o yıllarda bugün dünyanın en gelişmiş ülkeleri olan işte Kuzey Avrupa ülkeleri, İsviçre dahil bu ülkelerde henüz kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmemiş. Yani Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, o bugün dünyanın en gelişmiş ülkeleri sayılan ülkelerden çok önce bizlere, Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkını e, Veriyor. Ancak o yıllarda kadın hareketleri de var. Yani hep bize verilsin, hep biz verileni alalım diye bir şey yok. Bakın daha Cumhuriyet Halk Partisi kurulmadan Türkiye'de ilk kadın fırkası kuruluyor. Bu kadın fırkasını kuran Nezihe Muhittin. Bugün saygıyla, şükranla anmamız gerekiyor. Ancak o yıllarda kadınların parti kurması yasak olduğu için Nezihe Muhittin'e Mustafa Kemal Atatürk diyor ki biz bir parti kuracağız. Kurduğumuz partinin adı da Halk Fırkası olacak. Kadın erkek birlikte olacağız. Siz bunun adını değiştirin diyor ve o Nezihe Muhittin Türk Kadınlar Birliği'ni kuruyor. Türk Kadınlar Birliği'nin ilk genel başkanı oluyor ve bugün biz Türk Kadınlar Birliği ile övünüyoruz. Ben buradan Nezihe Muhittin'i sevgiyle, saygıyla, şükranla anmak istiyorum. Çünkü bundan tam yüz yıl önce kadın mücadelesini başlattıkları için, hak verilmez, hak alınır dedikleri için Nezihe Muhittin'i bir kez daha sevgiyle, saygıyla anmak istiyorum. Ve tabii ki bakınız yıllara baktığımızda e, Türkiye'de kadınların ne zaman nerelere geldiklerine baktığımızda ilk belediye seçimlerinin bin dokuz yüz otuz yılı olduğunu söylemiştim. Ve ardından, ardından e, ilk belediye başkanının bir belde belediye başkanı olduğunu görüyoruz. Artvin Yusufeli ilçesinin Kılıçkaya beldesine Sadiye Hanım ilk belediye başkanı olarak seçiliyor ve tarihe ilk belediye belde başkanı olarak geçiyor. Ve ardından ilk kadın belediye başkanı ne zaman seçildi buna baktığımızda bin dokuz yüz elli yılında Mersin'de o zaman belediye meclis üyesi olan Müfide İlhan isimli kadın Türkiye'de ilk kadın belediye başkanı olarak seçiliyor. Bunları niçin söylüyorum? Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nde atılan önemli adımlar ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri kadın devrimleri esasında. İçinde kadın olan, kadınla eşitliği getiren, kadın erkek eşitliğini Türkiye'de tartışmaya açan, kadını medeni kanunla koruma altına alan hep Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri. Bu, bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve devamını hep kadın devrimlerinin temeli olarak hatırlamakta yarar görüyorum. Peki tam yüz yıl sonra, bugün Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü kutlarken, bugün dokuz Eylül'de Cumhuriyet Halk Partimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutlarken, Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınların konumu nedir? Bir de buna bakalım. Bugün Türkiye'de otuz büyük şehir olmak üzere seksen bir ilimiz var biliyorsunuz. otuz büyük şehir içerisinde sadece iki kadın Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Ve iki bin on dokuz seçimlerinde esasında il belediye başkanı kadın sayısına baktığımızda dört kadın belediye başkanımız var. Ancak Doğu illerinde birçok ile kayyum atandığı için bugün sadece iki kadın büyükşehir belediye başkanından bahsedebiliyoruz. Peki toplamda iki bin on dokuz seçimlerinde kaç kadın belediye başkanı oldu? Buna bakacak olursak iki bin on dokuz seçimleri bittiğinde Türkiye'de tam elli kadın il, dört ve geri kalanı ilçe olmak üzere tam elli kadın belediye başkanı olarak seçiliyor. Ama ardından büyük bir tırpanlama, birçok ilde belediyelere kayyum atanması sonucunda bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de kaç kadın belediye başkanı vardır sorusunun cevabı ne yazık ki hazin bir cevap. Bugün Türkiye'de yirmi üç kadın belediye başkanı var. Ve işte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Cumhuriyetimiz, Cumhuriyet Halk Partimizin yüzüncü yaşında Cumhuriyet Halk Partisi yeni bir yola çıktı. Ve bu yola çıkarken ne dedik? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, Cumhuriyet Halk Partimizin yüzüncü yaşı değişimin yüz yılı olacak ve yüz yılın değişimini sağlayacağız dedik. Ve yeni genel başkanımız, sekizinci genel başkanımız Sayın Özgür Özel dedi ki, önceliğimiz kadınlar ve gençler. Toplumsal cinsiyet eşitliğini hem yerel yönetimleri, yerel yönetimlerde öncelleyeceğiz, hem de toplumsal cinsiyet eşitliği milletvekili seçimlerinde önemli olacak dedi. İşte tüm bu duygularla ben bugün Tepebaşı Belediye Başkan adaylığımı açıklamak istiyorum. Hedefim Eskişehir'de ilk kadın belediye başkanı olmak. Hedefim bu onuru yaşamak, bu onuru yaşatmak, hepimiz için, Eskişehir için bir ilki yaşatmak. Ve hep birlikte buradan Eskişehir'de yaşayan bütün kadınlara ve bir kadın ilçe başkanı ile birlikte bir kadın ilçe başkanının yanında, onun gözetiminde adaylığa başvuran bir kadın aday olarak diyorum ki, birlikte bu şehrin kadınları, birlikte bu ülkedeki bütün kadınlar yeni bir öykü yazacağız. Parolamız nedir? Parolamız daha çok kadın. Parolamız eşit temsiliyet ve bunu birlikte yapacağız. Talep etmezsek, hak aramazsak, istekli olmazsak bunu sağlama şansımız yok. Bu nedenle ben diyorum ki, umarım ki tüm siyasi partilerde, başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere çok sayıda kadın Belediye başkan adaylıkları için başvurmuştur. Çünkü birinci yol, aşmamız gereken birinci engel adaylık için başvurabilmek. Sonrası zaten tamamen bizim kontrolümüzde olmayan bir süreç. Ve ben bundan sonraki süreci Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in defaeten hatırlattığı şekilde illere göre değişmekle birlikte anketler, memnuniyet anketlerinin sonuçları ama daha önemlisi örgütün desteği, örgütün seçiminin öncellendiği bir yerel yönetim sürecinin başlaması. Ben bu anlamda kendimi Eskişehir'de örgütümüze emanet etmek istiyorum. Başta Tepebaşı İlçe Başkanımız, kadın dostu, başkanım olmak üzere ama kadınlı erkekli bütün örgütümüze, Eskişehir'de yaşayan Cumhuriyet Halk Partisi üyeli, üyesi olan arkadaşlarıma kendimi emanet etmek istiyorum. Son sözde benim bir parolam olsun bugüne dair ve yarına dair. Daha iyisini yapmak her zaman mümkün. Daha iyisi her zaman mümkün. Yeter ki isteyelim. Ben bu süreçte daha iyisini, mükemmeli yapabilmek, bulabilmek, inşa edebilmek için yola çıktım. Çünkü istiyorum, çünkü güveniyorum. Bunu birlikte başaracağız. Hepinize katılımınız için, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlçe başkanıma da teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Sağ olun. İzin verirseniz ilçe başkanımın gözetiminde ben de e, başvurumu yapmak ve imzalamak istiyorum. Çok teşekkür ederim başkanım.
Hayırlı olsun.
Efendim buradayız.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Umarım umduğunuz gibi olur sonuç.
Hepimizin, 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 hepimizin önce Türkiye'nin iyisini istiyoruz. Ee, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerelde ve genelde iktidar olmasını istiyoruz. Ama kadınlar olarak da eşit temsiliyet istiyoruz. Ve o eşit temsiliyette biz de varız. Birlikte başaracağız. Kadınlı erkekli dayanışarak birlikte başaracağız diyoruz. Çok teşekkür ederim.